Merhaba arkadaşlar. Bugün e, okullar açılıyor. Yani yarın. E, evet arkadaşlar, yarın okullar açılıyor. E, okullu arkadaşlara e, başarılar. E, okullu arkadaşlara başarılar diliyorum. E, böyle yani. Yarın okul açılıyor. Arkadaşlar bu arada çantam burada, çantam Brawl Stars'lı. Bir yıldır bunu kullanıyorum resmen. Evet, bir yıl sayılır. Arkadaşlar okullar açılıyor. Daha kitapları vermediler. Ee, zor, daha zor. Dördüncü sınıfa geçiyorum. Daha zor şeyler olacak. Din, din kültürü olacak. Her şey, her şey daha zor olacak. Çok zorlanacağım ya, biliyorum. Ee, evet arkadaşlar böyle. Bilmiyorum. Okullar aç, okullar şey açıldığı için sevineyim mi üzüleyim mi bilmiyorum. Karışık böyle, bilmiyorum. Abone ve like atmayı unutmayın ama. Arkadaşlar bu arada e, e, okul başlıyor ama yine de videolar tabii ki de gelecek her türlü. E, bu arada arkadaşlar e-futbol videosu gelebilir. Yeni güncellendi bu arada arkadaşlar. Güncellendi e-futbol. Artık daha güzel videolar, e-futbolla daha güzel videolar çekeceğim. E, buradan söylüyorum. Arkadaşlar benim doğum günüm on dört Kasım'da. Ama onu söylemeyeceğim. Boşver. Sürpriz olsun ya. Onun için de bir video çekeceğim. Ee, böyleydi arkadaşlar. Okulda arkadaşlara e, buradan başarılar diliyorum. Çok zor bir yıl olacak. Dördüncü sınıf. İnşallah takdir makdir alırım. Dördüncü sınıf, tüm dördüncü sınıfı bitiren arkadaşlarım böyle söylüyor. Ama arkadaşlar dördüncü sınıfı bitirenlerle ben aynı geçtim. Yani bir sene daha anaokuluna gittiğim için öyle. Uf. Başlıyor ya. Okullar başlıyor ya.
Tüm arkadaşlarım da gitti. Aynı okuldaydık resmen tüm arkadaşlarımla. Bitti artık. Okul bitti resmen. Dördüncü sınıfı bitirince işte güzel olacak. Ortaokula geçeceğim. Güzel olacak yani. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik maalesef. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.